Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen, kat kat tel tel ayrılan açma tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarını anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bir paket instant maya, üç yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ölçüsüdür. iki adet yumurta akı ekledim. Sarılarını üzeri için ayırdım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra ilk etapta spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. İlk etapta spatula yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda altı bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamur yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıyorum. Artık yavaş yavaş unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru yoğurdum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Havalar sıcak olduğu için bir kırk dakika kadar bir sürede hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı.
Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Masayı elimle çok az yağladım. Hamuru masaya alıyorum. Hamuru hiç toparlamadan direkt ters çevirip uzatıyorum. Daha sonra hamur kartı ile on iki parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra uygun bir tepsinin içerisini yağlıyorum. Daha sonra bezelerimi tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bezeleri tepsiye yerleştirdim. Üzerlerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağ hamurunuzun yumuşamasını sağlayacak ve çok güzel bir şekilde açılacak. Bezeleri tepsiye yerleştirdikten sonra üzerini yağladım. Daha sonra streçle kapatıyorum. Dilerseniz bir mutfak havlusu ile de kapatabilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakika kadar bu şekilde dinlendirdim.
Bezeler çok güzel bir şekilde kabardılar, kendilerini saldılar. Üzerlerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar tereyağı veya margarin koyuyorum. Oda ısısında olmasına dikkat edin. Ben margarin kullandım. Dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Tereyağlı çok daha güzel olacaktır. O kadar güzel bir hamur ki zaten saniyeler içerisinde açılıyor. Yumuşacık pamuk gibi olmuş. Yavaş yavaş büyütüyorum. Daha sonra elimle bu şekilde hamuru çekiştirerek büyütüyorum. Ufak tefek yırtılmalar olabilir. Sardığımız için kesinlikle sorun olmuyor. Ben açmamı bu şekilde hazırladım. Dilerseniz klasik açma şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Ayrıca yine videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka link bırakacağım. Oradan aynı hamurla yapmış olduğum diğer açma tarifime de bakabilirsiniz. Yavaş yavaş büyütüyorum. Daha sonra çok fazla da sıkıştırmadan sarıyorum. Sadece bir kez buruyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Açmaları hazırladıktan sonra on beş dakika kadar tepsi mayası yaptım. Tepsi mayasını yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt karıştırdım. Daha güzel sürülebilmesi için açmaların havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış olmasına dikkat edin. Açma kabardıktan sonra kızarmaya başladığı zaman ben fırını yüz yetmiş dereceye düşürüyorum. Tabii bunu yapmak zorunda değilsiniz ama o zaman içi daha güzel pişiyor. Açmalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Gerçekten pamuk gibi olmuşlar. İlerleyen dakikalarda daha da ayrıntılı göstermeye çalışacağım. Şu anda çok sıcak.
Çok fazla da soğumasını beklemeden sizler için doku testi yapıyorum. Ne kadar beklerse beklesin kesinlikle yumuşaklığını kaybetmiyor. Tabii ki her undan aynı sonucu almayabilirsiniz. Dilerseniz kullandığım unun markasını videonun altındaki açıklama kısmından yazarsanız sizlere mutlaka dönüş sağlarım. Yumuşacık bulut gibi bir açma oldu. Sizler açmaların güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.